Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle FNAF oynuyoruz. Başlayalım. Ben oyunun bug'ını buldum. Bakın bakın. Ben kapatıyorum ben de. Bakın arkadaşlar, şimdi burada diyor ne? Yani şu mu?
Hello?
İsim şurası.
Hello, hello. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Nerede lan orada bir şey?
I actually worked in that office before you.
Dur bakayım.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Yine de.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Bunu hareket etmiyor ki.
Fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ben de boş boş kameraya bakıyorum.
It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Ne oluyor?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Kamera nasıl?
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Burada ne yazıyor lan uyumuyor. Bunu hareket etmezse nasıl oynayacağım lan?
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Lan
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Bunu hareket falan etmiyor lan. Açık tutayım, ne yapayım?
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Bu bir
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
sanki değişmişler.
Show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night.
Bunu hareket etmiyor. Nasıl oynayacağız şimdi?
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Hı? Biri bana söylesin lan nasıl oynayacağım ben oyunu şimdi.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Hareket etmiyorsa.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Arkamdan bakacağım arkadaşlar.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Hatta içi oynayamam. Çok güzel. Hafif. Bunu hareket etmiyor.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Açık. Hareket etmiyor. Ben ne yapacağım şimdi?
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Uzun zamandır videosu falan da yapmıyorum.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Ben en çok video yapmıyorum vallahi. Hareket etti.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Şey. Nasıl? Kamerayı bozma.
The only parts of you that would like to see the light of day again would be your eyeballs pop out the front of the mask.
Ama bu niye çalışmıyor? Ben yapıyorum her şey.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Ağzını açmış.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Ben böyle yaparken oldu.
Gotta conserve power. All right, good night.
Belki biri yine hareket eder, bilmem. Yapıyorum öyle. Kafamdan uydu. Neyse bir kapıları açayım ben. Hatta hiçbir hareket etmedim. Böyle miydi, tövbe bismillah. Vallahi oyuncak silahla ateş eden sana. Ödüm koptu. Bunun böyle durmuş versiyonu valla. Kalbim uzaya uçtu lan. Ürperdim. Ne ara 4 dakika oldu lan. Hareket etti. Burada. Aa, bu da hareket etmiş lan. Bak ona. Yuppi. Hata ancak şu. Ya ya ya. Ya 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 ya. Afiyet olsun üf. Her zamanki gibi kapılar kapatmayalım. Şimdiden hareket etti. Kamerayı açar açmaz hareket etti. Bu neden bu kız mı böyle duruyor?
Hello? Hello?
Şuraya gelmesin bu tavşan.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Ananı
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
yes. Freddy oraya mı bakıyordu lan?
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Bu hareket etmemiş. Ama burada bir tane yaratık var diyor lan. Baksanıza.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Burada yaratık var diyorlar. Onu çizemedim lan.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Tamam, orada yaratık var da nerede? Görünmüyor. Nerede? Şu mu lan? Tabela mı yaratık?
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Bu hareket etmiş.
There are blind spots in your camera views. Those blind spots happen to be right outside your door.
Sesleri duydunuz mu? Aa, bu da hareket etmiş.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Bakın orada. Şu açsam.
You might only have a few seconds to react.
Bu aşağı açsam.
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Görünmüyor.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Tabak kırılma sesler geldi.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Direkt yanımızda, kapıyı açmayayım.
I guess he doesn't like being watched.
Şu aç. Şu açarsam Diye şu.
I don't Anyway, I'm sure you have everything under Talk to you soon.
Lan neyse, kapıyı açmayayım. Ne oldu lan? Oraya geçti bu. Sen ne yapıyorsun? Kaybolmuş lan. Kaybolmuş. Tövbe tövbe. Bunun yanına gelmiş de. Nerede? Nerede lan? Yanına gelmişti. Bakın. Baksanıza. O <sighs> nerede lan? Freddy'de bir değişiklik yok. Zaten bu görün bu hareket etmiş. Ya bakın arkadaşlar. Bu en sevmediğim tip şu anda. Yani tavşan değil en sevmedim yani. Sadece şu buraya gelince bu tipi gösteriyor yani, onu sevmiyorum. Fred'in gözü hareket etmiş farkındaysanız. Yukarıya bakıyordu, şimdi dümdüz bakıyor. Baksanıza. Ha, dümdüz bakıyordu, şimdi de kamera çevirince gözlerini hareket ettiriyor. Bu buraya gelmiş. Ayaklarını aşağı açınca da. Yok. Ne tabak kırılma sesler geliyor. Arkadaşlar bu buradayken ne oldu söyleyeyim mi? Buradayken böyle konuşturan bu buraya hareket etti. Bakın bu tipi bu buradaki tipi değil, değil mi? Ben buraya geldiğinde ona asla bakmam. Asla bakmam. Buraya gelmiş. Yok oldu lan. Yok oldu. Şey açayım bakayım. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ama şundan oyuncağı tatlı değil mi? Baksanıza arkadaşlar. Bu buraya geçti şimdi. Yani kapının önünde olduğunda bakacağız. Kısaca. Orada bakın orada. Böyle Freddy'de bir değişiklik var, gördünüz mü arkadaşlar? Bize bakıyordu. Kafası bize dönüktü. Gördünüz mü? Kafası bize dönüktü.
Bakın o detay hiç rastlamadım ha oyunda. Normalde sadece gözünü hareket ettiriyordu. Hareket etmemişler. Şu her zaman çiçi Chicken Jacket TV hareket ettir. Ama bu niye görünmüyor lan?
Hey, you're doing
Gelmiyor. O neydi lan? Bastım. Chicken Jockey. Bastık. Arkadaşlar Freddy bize bakıyordu. İsterseniz geri sarıp bakabilirsiniz işte. Bize bakıyordu Freddy. Bak sırf o detayı fark etmeyelim diye direkt şey oldu. Bence oyun kendisi yaptı. Oyunda yapay zeka yok ama neyse. Freddy konuşuyor farkındaysanız Freddy'nin sesi. Ama oyun çok ürpertici lan. Buna Freddy oynayınca daha da ürpereceğiz ama onda kapı olmuyor. Hareket etti. Neye kameraya bakıyor lan bunlar kamera. Neden oyunun sesini alıyorum söyleyeyim mi, sıfıra veriyorum. Çünkü o tabak sesleri falan çok ürpertici. Bu ses ne lan? Hatta bunun keşke videosunu çekmeseydim diye düşünüyorum. Niye söyleyeyim? Şu anda gerçekten ürperdim he. Burada olmalıydı lan. Kapının önünde değil mi şu anda? Ne diyorum ya? He, burada yok olmalı değil mi? Yok olduğunda yani pencereden bize bakıyor. Neden hep bu hareket ediyor arkadaşlar? Fikriniz varsa yorumlara yazın. Dop da bir dap dap da bir dap dap da bir dap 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 bir dap dap.
Arkadaşlar nedense şu şarkılar silinip geliyor. Ben de kaydetmiyorum. Sonra hareket etti. Ha, ben buna bakmayacaktım doğru lan. Ürperiyorum. Yok oldu, bize bakıyor değil mi? Yok. Bir de buza ananız tam burada ağzı hareket ediyordu. Bize bakıyor şu anda. Bu görünmüyordu burada değil mi? Bu burada görünmüyordu. Şurada bir değişiklik var mı? Yok. Ama bu bize bakmıyordu lan. Bu da oyunun başından görünmüyordu. Oyunun başından bu görünmüyordu lan. Şu an gün 3. Bayağı hareket etmiş. Oğlum ben bu detaya hiç rastlamadım. Burada değişiklik var mı? Yok lan. Neyse arkadaşlar. Son oynayışımı ürperdim ben şu anda. Oyunun sesini alsam valla. Oyunu sonuna kadar oynamam. Hatta bütün oyunu bitirdim ben falan. Ama en sevdiğim şu çıkınca aklımda olmadı lan. Ama onu çekmiyor konuşuyor. Bu böyle değildi.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen. I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here.
Ama bunlarda değişiklik olmuş lan.
Kind of glad that I recorded my messages for you.
Normalde oyun böyle miydi lan?
So when I did, do me a favor.
Oğlum hareket etti direkt buraya lan.
Maybe sometime you could check inside those suits in the back room.
Bakın. Şunun eli kaybolmuş da.
Trying to help out until someone checks.
Aga be ah.
Maybe it won't be so bad.
Aga be diyemiyor zaten ha.
I was wondering what was with all those empty heads back there.
Ürperticisin sen lan.
You know.
Ne oluyor lan?
Oh no.
O ses neydi lan? Ne oluyor sizin ben? Amınıza koyayım. Valla. Şimdi oyunu kapatacağım, yemin ederim. Anam. Arkadaşlar, ben video bitiriyorum lan. Üperdim lan. Neyse, üçüncü bölüm o zaman gelir FNAF 2'de bunu bitirdiğimde gelir. Görüşürüz.